İyi pazarlar Türkiye. Ben Pastör Randy Cihan Bektaş. Bugün çok güzel ve güçlü bir gün. Bu pazar tatilimi yaptım. Bu pazar güçlü bir dua ettim. Ve kuşların cıvıldadığı, denizin sakin olduğu, yeşilliğin içinde olan yazdığımda sizlerle beraber güzel bir pazar geçireceğim. Biliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki, ya pastör, her pazar dua getiriyorsun. Her pazar işte insanlara faaliyetleri anlatıyorsun. Her pazar birçok şey yapıyorsun. Ben bu pazar günü ne dua, ne Türk Hristiyan Birliği ile ilgili faaliyet, ne de başka bir şey anlatacağım. Çünkü ben bu pazar zaten Rabbin önüne geldim ve sizden için dua ettim. Bugün Türk Hristiyan Birliği kiliseleri ve dua merkezleri sizler için de dua ediyor. Bu pazar ben tatil yapıyorum. Rab'de güçlüyüm. Çünkü hayatımda çok kuvvetli bir bayan arkadaşım var. Bana yaşam sevincini öğreten, kaliteyi nasıl hayatımda daha iyi kullanabileceğimi anlatabilen ve yaptığım işlerde her zaman arkamda olan, bu durumu da sizlere daha başarılı şekilde sunabildiğim bayan arkadaşım. İsmini vermeyeceğim. Ama buradan şunu söyleyeceğim sizlere. Çok güçlü, kuvvetli bir ilişkim var. Ve hayatımın her noktasında yer almakta. Geçmişte yaptığım hataları şu anda yapmıyorum. Çünkü hatalarımı gösterdi. Geçmişte olduğum bazı problemleri şu anda aştım. Türk Hristiyan Birliği Kilise Lobisi daha kaliteli hizmet anlayışıyla sizlerin önüne geldi. Tabii ki Facebook adresimi takip ettiğinizi biliyorum Türk Hristiyan Birliği'nin. Güçlü paylaşımlar olduğunu da görüyorsunuz. Tarihsel paylaşımlar, Rab İsa ile ilgili paylaşımlar, aktüel tarzı birçok şey var. Ama her şeyden önce şu var. Ben Randy Cihan Bektaş.
Bizi takip ettiğiniz için baştan teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Ve sizlere şu şekilde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hayatınızda mutsuz musunuz? Kuvvetli, iyi bir partner edin. Öyle bir partner edinin ki hayatınızı yönlendirmenize izin versin. Ve sizi mutlu etsin. Tabii ki Rab İsa'nın önüne geleceğiz, ayrı bir şey. Ama her insanın bir ruh eşi var. Ve bu ruh eşini tamamlaması gereken bir vizyonu var. Bazen insanlar der ki, ya pastör ben çok mutsuzum. Okey. Sen çok mutsuzsun ama neden çok mutsuzsun? Çünkü ruh eşini bulamadığın için. Ya pastör ben evlilik yaptım ama boşandım. Yanlış seçim yaptığın için. Çünkü ben de hayatımda yanlış seçimler yaptığım süreçler oldu. Evet. Bir pastör olmak kolay değil. Ama bazı şeyleri itiraf etmek hiç kolay değil. Ve bu süreçleri nasıl geçtim biliyor musunuz? Size samimiyetimle söyleyeyim. Partnerimin sayesinde. Tabii ki ailesel sorunlar olabilir. Problemler de yaşanabilir. Ama önemli olan ailesel sorunlar veya problemler değildir. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Hayatınızda güzelliklerdir. Bugün size çok güzel bir görüntü paylaşacağım. Görüyorsunuz değil mi? Şu denizin sakinliğini, şu denizin hoşluğunu. Hayatınız bunun gibi sakin olmanızı yapmanız gerekir. İşte bunu başarabilirsek hayatımızda birçok şeyi başarırız. Ben hayatımda huzursuz olduğum dönemler çok oldu. Ve ben bu huzursuzluğu nasıl geçirdim biliyor musunuz? Samimiyetle söyleyeyim. Partnerim sayesinde. Rab İsa'nın sayesinde ve ailem sayesinde. Her şeyden önce kendinize güvenin. Yapmak istediğiniz işlerde her zaman arkasında olun. Ve daha sonra bu noktada adımlar atın. O zaman daha başarılı olacaksınız. Bizim şu anki başarımız gibi. Hepimiz bir aileyiz. Sizleri çok seviyoruz. Hayatınızda mutluluk, huzur, sevinç ve esenlikler diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin.